Merhaba çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ülkemizin yeri konusunu işleyeceğiz. Hazır mısınız? Harika, başlayalım öyleyse. Çocuklar, yaşadığınız yerin adı nedir? Cevapları duyalım. Çok güzel. Ben de Türkiye ülkesinin Ankara şehrinde yaşıyorum. Hepimizin yaşadığı bir ülke, yaşadığı bir şehir var değil mi? Dünyamızın şekli küreye benzer çocuklar. Tıpkı bir top gibi yuvarlaktır. Küre ve Türkiye haritamızı birazcık inceleyelim. Küremiz, yani dünyamızın yer aldığı haritanın da üzerinde bulduğu şeklimiz bu şekildedir. Türkiye dünyanın şu noktasındadır. Aslında bizim için ne kadar büyük olsa da dünya üzerinde çok da büyük gözükmüyoruz. Bu da bizim Türkiye haritamız. Dünya üzerinde birçok kıta, kıtalar üzerinde de birçok ülke vardır çocuklar. Burada kıtaları ve ülkeleri görüyoruz. Her biri rengarenk boyanmış durumda. Kıtalarımız örneğin Afrika, Amerika, Avrupa, Asya kıtaları gibi. Türkiye'miz ise şurada minik kırmızı gözüken kesimdir. Ülkemiz Türkiye'dir. Ülkemizin başkenti Ankara'dır çocuklar. Evet, Türkiye haritamızı görüyoruz ve haritamızda Ankara şehrimizi, yani Türkiye'nin başkentini beraber bulalım. Türkiye'nin başkenti aynı zamanda ülkemizin tam ortasında, yani kalbinde bulunuyor diyebiliriz. Ankara ilimizi boyayarak gösterelim. Ankara ile aynı zamanda Türkiye'deki en büyük şehirlerden de bir tanesi. Çok güzel şehrimizi boyadık.
Ülkemizin etrafında Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz vardır çocuklar. Küre ve haritalarda bu denizlerden birini bulduğumuzda ülkemizin yerini de kolayca bulabiliriz. Az önce demiştim ya, Türkiye dünya haritası üzerinde aslında çok küçük bir noktaya sahip. Ee, bu yüzden bunu karıştırmamak adına denizlerimizden bir tanesini dünya haritası üzerinde bulduğunuzda Türkiye'nin de yerini bulmuş olacaksınız. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bu konuda gerçekten çok şanslıyız. Yazın tatillerde bol bol gidip gezebileceğimiz deniz kenarı turistik yerlerimiz mevcut. Kimler denize girmeyi çok seviyor? Evet, biliyordum, hepiniz bayılıyorsunuz değil mi? Ben de çok seviyorum. Peki ülkemizin kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, yaz tatillerinin en güzel e, sıcacık denizlerinden bir tanesi. Batımızda ise Ege Denizi yer alır çocuklar. Karadeniz ve Ege Denizi'nin arasında Marmara Denizi vardır. Hani İstanbul'un o güzel Boğaziçi Köprüsü'nün yer aldığı deniz Marmara Denizi'dir. Karadeniz ve Ege Denizi birbirine bağlayan bir denizimizdir. Diğer denizlerimize göre biraz daha küçüktür diyebiliriz. Evet, burada denizlerimizi görüyoruz yine ve ülkemizi, Türkiye haritasını. Türkiye haritamız bakın bu şekilde. Şuralar sınırlarımız ve yukarıda kuzeyimizde Karadeniz yer alıyor. Güneyimizde Akdeniz. Akdeniz diğer denizlerimize göre daha büyük ve geniş, aşağıya doğru uzanan bir denizimiz. Ve batımızda Ege Denizi yer alıyor. Şu nokta ise bizim, evet harikasınız, Marmara Denizimiz. Yani Karadeniz'den geliyoruz. Hop, Marmara Denizi ve Ege Denizi'ne ulaşıyoruz. Arada bir köprü görevi görüyor. Ve Ankara, yani başkentimizi görüyor musunuz? Evet, Türkiye'nin başkenti, Türkiye'nin kalbi ise kırmızıyla burada boyanmış gösteriliyor. Ülkemizde kaç il vardır? Kimler biliyor acaba? Sesinizi duyayım birazcık. Evet, sanki seksen bir sayısını duyar gibiyim. Harikasınız. Evet, Türkiye'de seksen bir tane ilimiz vardır. Bunları daha sonra ayrıntılarıyla öğreneceğiz.
Bizim ülkemiz Türkiye'dir. Bunu sık sık tekrar ettik ve edeceğiz. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtaları arasında köprü görevi alır. Hani en başta demiştim ya, dünyamızın bir de kıtaları vardır. Birçok kıtada birçok ülke vardır diye. İşte bu kıtalardan iki tanesi de Asya ve Avrupa kıtalarıdır. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarının tam arasında yer alır. Bu yüzden Türkiye'nin batı kısmında, kuzeybatı kısmında bir kısmı Avrupa, Anadolu kısmı ise Asya kıtasına aittir. Dünya haritasını incelediğimizde suları mavi renkli, ülkelerin, kıtaların, dağların yerlerini ise farklı renklerle görürüz çocuklar. Çeşitli renklerde olabilir. Genellikle yeşilin kullandığını görebiliriz. Türkiye'nin bir de komşu ülkeleri vardır. Tabii ki dünyanın her tarafını biz kaplamadığımız için bir yerde ülkemiz bitiyor ve ülkemizin sınırları var. Bu sınırlardan sonra, yani komşularımız olan ülkeler Suriye, Irak, Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan ve Yunanistan'dır. Ülkemizde birçok tarihi ve turistik yerler vardır çocuklar. Bu konuda gerçekten çok şanslıyız. Ülkemizin gerçekten kıymetini bilmeliyiz. Ülkemiz geniş bir coğrafya üzerinde kurulmuş ve köklü bir tarihe sahiptir. Pamukkale travertenleri, Nemrut Dağı, Ağrı Dağı, Sümela Manastırı, Peri Bacaları, Ayasofya Camii bunlardan bazılarıdır. Ülkemiz yedi bölgeden oluşur. Karadeniz bölgesi, tıpkı denize de ismini verdiğimiz gibi bölgesi de var. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, yani başkentimizin Ankara'nın da bulunduğu bölgemiz İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi, Marmara bölgesine de ismini sık sık duyduğumuz Türkiye'nin önemli şehirlerinden İstanbul yer almaktadır. Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi olmak üzere yedi bölgeden oluşuyor ülkemiz. Her bölge birbirinden farklı güzellikleri barındırır.
Şimdi bir şiirimiz var, Türkiye adlı. Çocuklar, ben şiir okumayı çok ama çok seviyorum. Bence her çocuk da mutlaka hayatında şiir okumalı, sürekli seslendirmeli ve şiirleri sevmelidir. Şiir kesinlikle bize ayrıca bir duygu, ayrıca bir güzellik katar. Türkiye ile ülkemizle ilgili de burada bir şiirimiz var. Öncelikle ben size örnek bir okuma yapmak istiyorum. Ardından sizlerin de benim gibi bu şiiri tekrar etmenizi, noktalama, virgül işaretlerine dikkat ederek noktalama işaretlerine vurgulu, güzel bir sesle sizin de bu şiiri okumanızı istiyorum, diliyorum. Evet. Türkiye. Sen Türkiye'm, sen ılık günlerin altın beşiği. Dört mevsimi bahar memleketim. Gül kokusu, deniz köpüğü. Düşüncem, aşkım, hasretim. Sen üç yanı deniz, sen yarımada. Sen karış karış gezdiğim toprak, içtiğim su, gönlümde sevda. Evet, Mahmut Kuru şairimizin güzel Türkiye'miz için yazdığı bir şiirimiz. Şimdi birazcık da sizleri dinlemek istiyorum. Harikasınız gerçekten. Bu şiiri mutlaka yakınınızda kim varsa ona gidip okumanızı isterim. Bugün güzel bir şiirle dersimizi, konumuzu bitirdik. Öyleyse diğer konularda ve derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.